Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sorumlu gayrimenkul danışmanı ve mimar Fatih Nur Karaca ile birlikteyiz. Ee, ev alma süreciyle alakalı merak edilen soruları kendisine yönelteceğiz. Ev alma sürecinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E, doğru evi nasıl seçeriz? İmar barışlı ev alınır mı? Kat irtifaklı ev alınır mı? Gibi sorular yönelteceğiz kendisine. Instagram adresimizden soru postu açmıştık. Sizlerin sorduğu soruları da kendisine burada yöneltmiş olacağız. Bu arada Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Röportaja geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şimdi kat irtifaklı ev alınmaz değil, alınır. Ee, ama nasıl? Yani bu nasıl çok önemli. Çünkü kat irtifakı dediğimiz o iki kelimenin altında o kadar geniş bir skala var ki. Toprakta henüz projesi belediye tarafından onaylanıp inşaat izni dediğimiz yapı ruhsatı çıktıktan, onaylandıktan sonra kat irtifakı kolaylıkla kurulabiliyor. Örneğin bir parselimiz var. Örnek veriyorum yedi yüz metrekarelik bir parselimiz var. Üzerine iki tane blok dikeceğiz. beş beş on daire olsun bunlar. Projeyi belediyede onayladık. Yapı ruhsatımız çıktı. Hemen inşaat firması tapu dairesine başvurarak kat irtifakı tapularına yirmi tane ayrı tapuyu çıkarabiliyor. Ama ortada henüz kazma vurulmamış. Yani amiyane tabirle inşaat başlamamış ama tapular var ortada. Bu da kat irtifak tapusudur. İnşaat başladı. Katlar çıkıldı, kolonlar yapıldı, duvarlar örüldü, sıvalar yapıldı, pencereler takıldı. Hala kat irtifakındayız. Herhangi bir değişiklik yok. Ancak belediye buraya oturma izni verip oturma iznini onayladıktan sonra biz diyebiliriz ki bu bina kat irtifakından kurtulup kat irtifakı ve yapı kullanma izin belgesi beraber başvurup kat mülkiyet tapusunu, artık mülkiyet ortaya çıkmıştır, bina doğmuştur, kimliğe hazırdır gibi kimliğini almak üzere gidip kat mülkiyetini alırız. Şimdi bu anlatmış olduğum denklemde kat irtifaklı tapu hiç bina ortada yokken siz örnek veriyorum dört yüz bin liraya aldınız daireyi, beş yüz bin liraya aldınız. Ortada bina yok, size bir tapu verdiler. Hemen beş yüz bin liranın tamamını istemiyorlar genelde. Ama bina bitmiş, oturma ruhsatı yok, bina bitmiş diyor. Ama o bina bitmişin resmi olarak ifadesi işte oturma ruhsatıdır. Yapı kullanma izin belgesidir. Kat irtifaklı bina henüz tam bitmemiştir. yüzde yüz resmi olarak oturulabilir izni verilmemiştir. O yüzden topraktan kat irtifaklı daire almak çok daha risk. Bina yükseldikçe riskimiz azalıyor ama o risk son aşamaya kadar devam ediyor. Yapı kullanma alınana kadar devam ediyor. Ben burada şunu öneriyorum açıkçası. Yani e, tabii burada müteahhite sizin güvendiğiniz gibi onun da size güvenmesi gerekiyor. Ben paranın tamamını ödemem. Gerekirse noter sözleşmesi yapalım. Yapı kullanma izin belgesini benim önüme getirip koyduğunuz zaman ben paranın geri kalan kısmını size öderim şeklinde bir noter de bir sözleşme, bir akit yapılabilir.
yüzde seksenini çok hızlı bir şekilde yapıp da yüzde yirmilik kısmı neden bir yıla uzadı gibi korkular yaşadık. Yani burada tedirgin olmalı mıyız? Yani burada mesela projenin halen daha devam ettiğini belediyeden gidip öğrenebiliyor muyuz e, alıcı olarak?
Mevzu tedirginlik olunca, mevzu para olunca resmiyet konuşuyor malumunuz. Resmiyette de şimdi bina bitmiş, bina yarım, bina tam, bu ifadelerin resmiyetteki bazı karşılıkları var. Bunları ben bir kısaca anlatayım çünkü çok önemli. Bina bitmiş demek resmiyette oturma ruhsatı alınmış demektir. Yapı kullanma izin belgesi, oturma ruhsatı ya da iskan denir buna. Ama şu anki yürürlükteki adı yapı kullanma izin belgesi. Peki bina yarısı bitmiş, yüzde sekseni bitmiş, yetmiş. Burada şöyle şu mekanizma kurulu ülkemizde. Yapı denetim sistemi var. Bina başlarken bir yapı denetim firmasıyla bir anlaşma yapılır. Denir ki biz bankaya, sen diyelim bize yüz bin lira karşılığında bu binayı denetleyeceksin. yüz bin T L bankaya yatırılır. Bina başlar. Bina diyelim yüzde otuz seviyesine geldi ve yapı denetim firması belediyedeki hak ediş bürosundan ya da e, yapı denetim bürosu da denir buna, yapı tetkik de denir. Bürosundan, artık belediyelere göre değişiyor bu, bunu sorup öğrenebilirsiniz. Bürosundan bir arkadaşı veya ruhsat biriminden bir arkadaşı alıp inşaata götürür. Der ki biz inşaatın yüzde otuzunu projeye uygun şekilde, belediyenin onayladığı projeye uygun şekilde yaptık. Bize hak ediş ver ki biz de o bankadaki paramızı alalım. Maliye kasasında duran paramızı alalım. yüzde otuz hak ediş belediye inceler, der ki evet kolonlar, kirişler her şey doğrudur. Doğru yapılmıştır. Ve yüzde otuzu imzalayınca yüzde otuzluk para yapı denetim banka hesabına geçer. Bu mekanizmanın amacı şudur: yapı denetimi işini doğru yapsın, hak edişlerini bir an önce bitirsin ve kalan parasının tamamını alsın. Bu öyle bir çark sistem e, işlemektedir, caridir. Şimdi en son yaşadığımız bir örnek, bir arkadaşımız bir daire getirdi, gene taşeron dairesi yakın zaman önce. E, ya dedi işte burayı satacağız, e, taşeron çok sıkıştı, bir an önce mal alıp yeni işlere başlayacak, malzeme alması lazım, üçe beşe bakmadan daireyi verecek. Allah, yedi yüz liralık daireyi biz altı yüz liraya satabileceğiz, alabileceğiz her neyse. Ama e, dedik ki tabii bu böyle olmaz. Hemen biz ekspertizimizi yaptık, belediyenin ilgi birimlerine ulaştık ve şu sonucu gördük. Yapı denetim firması bina yüzde kırk beş e, seviyesindeyken batmış, toz olmuş. Bina yüzde kırk beşten sonra belediyeden herhangi bir denetim almadan tamamlanmış. Kat irtifak var. Az önce bahsettiğim gibi kat irtifak tapusu hala var. Bina tamamlanmış ama bu tamamlanmış resmi olarak tamamlanmamış. Fiziki olarak müteahhit bu binayı tamamlamış. Ee, şimdi satmak istiyor ama yüzde kırk beş seviyesinde bina. Resmi. Belediyeye gittiğinizde belediye diyor ki ben bu binanın yüzde kırk beşini tanıyorum. Geri kalanını henüz daha onay vermedim.
Diyor. Biz kat irtifaklı yer satıyoruz. Ben yani sattık. Ee, peki nasıl? Önceden bir ayda biten işler üç ayda bitiyor. E şimdi yüzde yüz hak ediş onaylanmış ama yapı kullanma için belediyeyi bekliyoruz. Yani belki bir ay içerisinde çıkacak, üç ay içerisinde, dört ay içerisinde çıkacak diye. Böyle yeri gönül rahatlığıyla satabiliyoruz. Çünkü yüzde yüz hak ediş onaylandığı için bina bitmiş demektir. Yine yüzde doksan dokuz diyelim de biz ona. Yapı kullanma yüzde yüzdür yani. Müteahhite güvenmek, e, referanslarını iyi incelemek çok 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 önemli. Bazı kentsel dönüşüm projelerinde müteahhit bankaya belli bir teminat yatırıp o şekilde başlıyor. O teminat eğer müteahhit giderse e, arsa sahiplerine, kat karşılığı veren arsa sahiplerine verilmek üzere bankada bekletiliyor. Bu tip e, güvence sistemleri de var ama tabii böyle e, on daire, üç daire, beş daire gibi yerlerde e, girilen yerlerde mutlaka e, müteahhit arkadaşımızın iyi araştırılması, referanslarının iyi incelenmesi gerekiyor. Dediğim gibi ustalarla mülakata kadar bu iş şey yani önemli, gerçekten önemli. Çünkü çok çok sık karşılaştığımız bir şey. İşte geliyor portföy, ya bu evin her şeyi var, projesi var, her şeyi var, projeli, projeli, yani projeli, yani resmiyeti var, kaçak değil. Ama oturma ruhsatı var mı, yapı kullanması var mı diye sorduğumuzda ya var, var herhalde bir şeyler vardı, bir iki evrak. Araştırılıyor, tozlu raflardan bir geliyor bir şeyler ama en doğrusu biz gidiyoruz, araştırıyoruz, soruyoruz. Varsa var, yoksa yok. Ya yoksa yine alınabilir. Örneğin doksan dört yılında çıkan bir imar barışı var e, o dönemlerde. O dönemde e, kat irtifak tapusu olup da niteliğinde bizzat e, bina yazan, yani orada hani e, tamam bu bina bitmiştir biz affettik bunu ama tapuya işliyoruz şeklinde olan yapılar var. yirmi yıldır el değiştiriyor sürekli ve banka buna tam kredi veriyor, herhangi bir problem yok. Bu böyle yerler gönül rahatlığıyla alınabilir. Herhangi bir problem yok. Yeni bina ise ve kat irtifakı varsa e, size de ya çıkacak çıkacak az kaldı diyorsalar mutlaka ama mutlaka incelemenizde fayda var ya, ya e, bizim gibi firmalara danışıp e, bilgi almakta fayda var.